Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz annemi kaybettim. Birkaç gün oldu. Şimdi mezara ziyarete gittik sabah erken. Doğup büyüdüğüm Belen'deki evimize gidiyorum şu anda. Yıllardır gitmemiştim. Orayı bir gideyim göreyim dedim. Bahçede ne alemde, ev ne alemde bir bakalım. Ablamlar falan hep beraber oraya çıkıyoruz şimdi. Size doğup büyüdüğüm evimi göstereceğim. Biraz sonra yaklaştık, mahalleye doğru geldik bakalım. İşte buralar benim çocukluğumun geçtiği yollar. Şu evde falan arkadaşlarım vardı hep. Buralar bizim mahalle. Şurası garajımız. Eskiden arabamız vardı. İnelim bakalım. Şu gördüğünüz ağaçlar bizim bahçenin ağaçları. Bakın güllere bakın. Nasıl güzeller. O ağaçların tepesinde çok erik yedim, kayısı yedim. Ay pembe pembe ne kadar güzel açmış güllerimiz.
Ya burayı yapmışlar.
Yapılmış mı yol? Ben de onu merak ediyordum. Ay çok güzel olmuş şükür. Burası çok kötüydü. Kazmıştı belediye. Güzel bir yol yapılmış şimdi, merdiven.
Gayet güzel olmuş. Şimdi bahçeyi yukarıdan da çekeceğim size. Buralar hep komşular geldiler dün. Cenazeye sağ olsun. Hepsi Allah razı olsun. Rahmetli babamın gülleri. Bunları elleriyle yetiştirdi. İşte buralar benim çocukluğumun geçtiği yerler. Şuraya az mı çamaşır serdik karda fırtınada. Kapandı artık baba evi, ana evi. Şu kayısı ağacı. Bunun tepesine çıkardım. Ama artık karnım ağrıyana kadar kayısı yerdim. Şu erik. O da erik olması lazım. Hurma. Şu armut. Bunun üstünde birkaç tane olurdu, biz Okan'la gelirdik. Rahmetli babam illa onları toplar Okan'a yedirirdi. Orada dut vardı. O kurumuş şu anda. Bakın manzaranın güzelliğine. İçeriler hep derli toplu. Her şey toplanmış. Şu balkonda bayram olduğu zaman şu balkonda şu sedirin su serilirdi. Herkes otururdu. Şu bizim eskiden balkonda duruyordu. Kiracının deposuydu bu su deposu. Şu çanak anten ikide bir dönerdi. En çok şurada otururdum ben. Şuraya otururdum. Manzarayı izlerdim. Şu karşıda gördüğünüz yer, bakın şimdi yaklaştıracağım. Şehitler Abidesi diye geçer. Orada şehitler anıtı var.
Burası Belen. Bakın şöyle. O karşıdaki beyaz bina en küçük kardeşimizin okuduğu okul. Hemen onun arkasında ablamın evi var. Yel değirmenlerini görüyor musunuz? Her yer yel değirmeni. Bakın burada. Belen'de. İskenderun'da yanar insanlar, Belen'de buz gibi bir hava. Eskiden şehir oraya kadar değildi. Bakın nereye kadar uzamış. Bu video size biraz bol ağlamalı oluyor ama varsın olsun. Öyle. Rahmetli babamın emekleri.
Yeni dünyalar
Çekeceğim. Bakın şeftaliler ne güzel olmuş. Şundan 2 ay sonra bunlar yenecek hale gelir. Galiba bir yerde de civciv var. Bunu da babam ekmişti. Nasıl güzel olmuş. Şunların güzelliğine bakın. Şu evde benim arkadaşım yaşıyordu. Onlar da buradan taşındılar. Buraya bir ara şey ekmişti. Biber, patlıcan, domates. Okan'ı indirirdi şuradan rahmetli. Sulatırdı buradan hortumu uzatıp. Buralar işte evin içi. Burası bizim salonumuzdu. Şu oda aslında önce bu oda vardı. Burası sonradan yapıldı. Sonradan yapıldığı için de zaten bu haldeydi. Yani nostalji aslında burası. Size yok.
Burada bir şeyimiz yok değil mi? Hadi gidelim o zaman.
Burası. Şu yatak benimdi. Burada yatardım ben. Şurada baca deliği vardı. Buraya ortaya soba kurmuştuk. Kışın çok soğuk olur burası. Burada bir ablam yatardı. Burada bir ablam yatardı. Bakar mısınız, bunu ablam işlemişti. Çok güzel. Bu da rahmetli babam. Annemin çeyizinden olması lazım bu ayna. Öyle bir şey. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hep nostalji. Burası böyle askı. Komple kıyafetlerimizi buraya asardık.
Buralarda yine bahçemiz, bakın erik ağacımız var. Burada babamın emekleri, gülleri. Buraya ıspanak ekerlerdi. Bir güzel ıspanak çıkardı ki burada, anlatamam size. Şu da yine erik. Asmamızın güzelliğine bakın. Çok güzel yaprağı olur. Ondan sonra asması olur buranın. Üzümü olur. Şahane. Kocaman ev. Bakın. Kaç tane oda. Burası da bahçe yine. Şurada dışarıya bir tane lavabo yapılmıştı. Burası annemin ekmek pişirdiği yerde ama şu an kapalı. Şimdi biz evden çıktık ablalarımla birlikte. Yani yattığım oda, oturduğumuz koltuklar. O size gösterdim ya o balkon bayram zamanı. Kızlar gelir, eşleri gelir, çocuklar gelir. Babam, annem o kadar mutlu olurlardı ki. Hepimiz orada buluşurduk bayram günü. Yer, içer, eğlenirdik. İki tane koskoca ev boş kaldı. Yıllar önce baba gitti, şimdi de ana gitti. Dünya malı boş arkadaşlar. Ev şu bu diye. Hiç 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 gerek yok. Arkanızdan sizi güzel hatıralarla, tatlı anılarla hatırlasınlar. Yaptığınız iyiliklerle, sevaplarla. Varsın öyle hatırlasınlar. Kötülükten kimsenin eline bir şey geçmiyor. Bir gün ölüyorsunuz. O kadar çabuk defnediliyorsunuz ki 5 dakikada gömüyorlar. Her şey boş. Her şey. Önemli olan bunu anlamak. Bugün şimdi annemin 3. günü. Allah nasip ederse akşama doğru ikindi ezanından sonra, ikindi namazından sonra Mevlid-i Şerif okunacak arkasından eşlerimize, dostlarımıza, akrabalarımıza, anamızın hayrına yemek vereceğiz. Ne diyeyim?
Ağlayarak karşınıza gelmeyi hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum hem de. Belki beni yadırgayan da olacak, annesi ölmüş bu video derdinde diye. Ama bunlar da hatıra kalıyor. Bu videolar da anı olarak kalacak bana. Babamın emekleriyle yetiştirdiği çiçeklerinden topladım. Mevlüt masasına koymak için ablam istedi. Bakın size de göstereyim. Çok güzeller. Rahmetli babam ekti bunları. O güllerin hepsini tek tek yetiştirdi. O ağaçların hepsini babam ekti. Çok emeği var. Hele bu evde çok emeği var. Elleriyle yeri gelmiş kazmışlar. Yokluk zaten bir yandan. O ev yapılırken ben doğmuşum biliyor musunuz? Bittikten sonra ben o evin içine gelmişim. Onun için benim hatıralarım çok fazla. O evle bağım çok farklı. Hatta bir tane buzdolabı vardı. Ben küçükken, şimdi şurada bir fırında durduk. Ekmek alacağız. Kayınvalidemin oraya gideceğiz tekrardan. Şimdi daha kimse yok evde. Orada kahvaltı yapmak için. Hemen şu an caminin yanında duruyoruz zaten. Bu caminin az aşağısında bir sütçü vardı. O sütçüden bana süt alırlarmış. Dolap olmadan da çabuk bozulurmuş. Hani 1 kilo alırlar atıyorum. Ben onun hepsini içemem tabii ki, bebeğim daha. Rahmetli babam demiş yani biz her türlü idare ediyoruz ama bu çocuğun sütü bozuluyor. Süt bozuluyor yani, ekşiyor. Dolap almış. AEG miydi markası da, öyle bir şeydi. İnanın hala çalışıyordu. Hala çalışıyordu yani. Diyorum ya, benim hatıralarım çok fazla o evde.
Babam aklıma geldikçe zaten hep ağlardım. Şimdi bir de anneme ağlayacağım. Yatıyorlar. Babam önde, annem arkada. Kavuştular öbür dünyada. Bir takipçi de şey demiş, keşke son günlerinde annenin yanında olsaydı. Annem yoğun bakımda yatıyor arkadaşlar. Almıyorlar ki kimseyi yanına. Yoğun bakımda hastası olanlar bilir. Sadece hasta içeride. Bir de acil yoğun bakımdaydı benim annem son 3-4 gündür. Ama yoğun bakıma yatıyordu. Çıkıyordu. 5-6 kere böyle oldu yani. Toparlıyordu, kan veriyorlardı, değerleri düzeliyordu. Normal odaya alıyorlardı. Biz yine öyle olacak zannettik. Ama kendisi demiş. Neyse, bu konuları daha sonra anlatırım size. Şimdi doğduğum, büyüdüğüm evin, şehrin, ilçenin daha doğrusu Belen, Hatay'ın bir ilçesi. Oradan size çekimler yapıyorum. Bu videoda böyle olsun. Çok ağlıyorum, farkındayım ama beni de anlayışla karşılayın, olur mu? Ayrıca hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Duyduğunuz andan itibaren başsağlığı dilekleriniz. Kiminize cevap verebildim, kiminize veremedim. Ne olursunuz beni affedin bugünlerde. Sizleri de haberdar etmek istedim aslında. Ama ben videoyu yayına, daha doğrusu ben videoyu düzenleyip yayınlama için kanala yüklüyorum. Sonra da bir saat belirliyorum. O saatte kendisi otomatik açılıyor. Şimdi ben haber aldım. Videoyu da tabii ki ayarlamıştım. Videonun sonunda da zaten annemin hasta olduğundan da bahsetmiştim. Yani ben annemin ölüm haberini almıştım o video yayına girdiğinde. Ve yoldaydım. O kadar çok ağladım ki duyunca, o kadar çok ağladım. Yani o halimi tek başımaydım bir de evde. Kimsenin görmemesi bir yandan da iyi oldu. Neyse. Eşim gelir şimdi. Biz de dediğim gibi kahvaltımızı yapıp hemen geçeceğiz tekrardan. Gelen giden olur.
تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون.